Kocaeli Valisi Settar Yavuz'un Müslümanım diyen gençlerimizin bir kısmının kelime-i tevhidi bilmemelerinin sorumlusu bu siyasal sistemdir. Yani devlettir. Müslüman her bir bireye İslam dininin temel prensipleri öğretilmelidir ifadesini nasıl değerlendirirsiniz? Söz doğru. Doğru söze ne diyeyim? Evet, yani o kelime-i tevhid bayrağını tanımayan bir nesil. O kelime-i tevhid bayrağı, hilafet bayrağı zannediyor. Ben o hilafet bayrağını yani şeyini buldum. Ben size göstereyim ben onu. Bakın, şu tevhid bayrağı, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Yeşil zemin üzerine beyaz yazıyla. Bu da hilafet bayrağıdır. Kırmızı zemin üzerine yani ay yıldız var ve üst tarafında Saf suresinden bir ayet var. Alt tarafında da Fetih suresinin ilk ayeti var. İnne fetahna. O var. Şurada sağ tarafında da La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Sol tarafında Besmele var. Şöyle. Yani şöyle, şöyle, şöyle ve şöyle. Dört tarafı bu şekilde yazı var yani. Kelime hilafet bayrağı bu. Bazıları siyah falan zanneder. Bazı devletlerde siyahı da kullanılmış. Ama Osmanlı'da bu şekilde. Çünkü Yavuz Sultan Selim hilafeti aldı getirdi Mısır'dan. Hilafet Osmanlı'ya geçmiş oldu. İşte Osmanlı o zaman bunu tercih etti. Belki daha evvelinde siyah da olmuş olabilir. Onu incelemedim. Tarihçilerimiz daha iyi bilirler. Onu açıklasalar daha iyi olur. Yani şimdi bunun hilafet bayrağı bu. Sancağı yani. Budur. Bu da kelime-i tevhid sancağıdır. Hadi şimdi hilafeti bilmeyebilir de kelime-i tevhidi herkes biliyor. Bütün eylemlerde filan sallanıyor. Yani gençlerin elinde kelime-i tevhid sancağı herkesin elinde var. Bilinen bir şey. Bunu bilmeyen bir nesil oluştu. Kocaeli valisi doğruyu söylemiş. Yani bundan sorumlu olan devlettir. Kim olacak başka? Zaten sorumlu devlet yani. Bir gerçeği ifade etmiş.
Ya bunu biz zaten söylüyoruz da bir valinin bunu söylemesi güzel olmuş yani. Devleti temsil ediyor valiler. Ve bunu bu şekilde bir valinin ifade etmesi güzel. Devlet kelime-i tevhidi öğretmedi. Niye öğretmedi? Çünkü kelime-i tevhid laikliği reddeder. La ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur. Allah'tan başka otorite, kanun koyucu, itaat edilecek makam yoktur demek. İlahın manaları bunlar. Şimdi bunu öğretirse devlet, o zaman millet der ki, peki o zaman siz otorite olmuşsunuz, Allah'ın otoritesini çiğniyorsunuz, Allah'ın haramlarını serbest ediyorsunuz. Halbuki Allah'tan başka ilah yoktur. Siz Allah gibi otorite sahibi oldunuz. Allah'ın dediğini çiğniyorsunuz. Kendi dediğinizi yapıyorsunuz. Bu nasıl iş? Hani Müslümandınız? Siz ilahlık mı taslıyorsunuz? İlah mısınız, insan mısınız? Derse insanlar ne olacak? İşte o yüzden devlet kelime-i tevhidi öğretmiyor. Vali Bey'in yani bundan suçlu devlettir demesi doğru ama devletin öğretmemesi boşuna değil. Devlet bunu öğretemez. Çünkü la ilahe illallah, Allah'tan başka ilah, ondan başka kanun koyucu yok demek. Allah bir kanun koyduysa ona uymak zorundasın demek. Devlet bunu nasıl öğretsin? Bu devlette Allah'ın kanunları mı geçerli? O yüzden öğretmiyor. Yani öğretemez. Kendi ayağına sıkmış gibi olur.